Felsefe101'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Aristoteles'in fizik eserinin, evet, 5. kitabını ele alıyoruz.
Oldukça teknik ama bir o kadar da kilit bir kitap aslında.
Kesinlikle. Burada hareket ve değişme türlerinin çok sistematik bir sınıflandırması yapılıyor. Yani Aristoteles'in devinimi çözümlerken kullandığı ayrımlar var.
Ve bu ayrımlar hem antik bilimin hem de sonraki bütün fizik anlayışlarının hani temelini oluşturuyor diyebiliriz.
Peki o zaman temel soruyla başlayalım. Aristoteles gibi bir düşünür neden dünyadaki her değişimi bu kadar titizlikle kategorize etme ihtiyacı hissetti? Bu sadece felsefi bir egzersiz miydi?
Harika bir başlangıç. Aslında bu felsefi bir egzersizden çok daha fazlası. Beşinci kitabı tek başına okursan evet biraz sıkıcı, kuru bir liste gibi gelebilir.
Biraz öyle geliyor başta. Hazırlandığını görüyorsun. Satranç oyunu mu?
Aynen. Önceki kitaplarda, yani 3. ve 4. kitaplarda oyunun taşlarını tahtaya dizmişti. Devinim, zaman, yer, sonsuzluk gibi kavramların ne olduğunu felsefi olarak ortaya koymuştu. Tamam, zemin hazırlanmıştı.
İşte 5. kitap bu taşların nasıl hareket edebileceğini tanımladığı kural kitabı gibi bir şey.
Anladım. Yani bir sonraki hamlesine hazırlık yapıyor. Peki bu oyunda rakibi kim?
Rakibi Zenon gibi hareketin aslında bir yanılsama olduğunu iddia eden düşünürler. Bu kitap bir sonraki yani 6. kitabın en kritik tartışmasına bir hazırlık aslında.
Hangi tartışma bu?
Hareket dediğimiz şey bir nehir gibi kesintisiz ve sürekli midir yoksa ard arda gelen fotoğraf kareleri gibi anlık sıçramalardan mı oluşur?
O meşhur süreklilik, kesiklilik tartışması. İşte o. Aristoteles bu devasa soruya cevap verebilmek için önce herkese dönüp diyor ki, bir saniye, hepimiz değişme derken aynı şeyden mi bahsediyoruz? Önce kavramları netleştirelim.
Peki, o zaman temelden başlayalım. Aristoteles için değişme tam olarak ne anlama geliyor? Benim bir fikri değiştiriyor olmamla bir elmanın rengini değiştirmesi aynı değişme mi onun gözünde?
Çok iyi bir soru. Hayır, burada çok daha teknik bir anlamdan bahsediyoruz. Aristoteles değişmeyi, yani Yunanca terimiyle metaboleyi şöyle tanımlıyor. Bir öznenin bir karşıt durumdan diğerine geçişidir.
Bir öznenin bir karşıt durumdan diğerine geçişi.
Evet, bu cümlenin her kelimesi önemli. Anahtar kelimelerimiz özne ve karşıt durumlar.
Peki bu tanım bizim genellikle hareket dediğimiz şeyden, yani kinesisten farklı mı? Daha geniş bir anlama sahip. Şöyle bir kural koyabiliriz. Her kinesis, yani devinim bir metaboledir, yani değişmedir. Ama her metabole bir kinesis değildir. Dur bir dakika, burayı biraz daha açalım. Her hareket bir değişmedir, bu tamam. Ama hareket olmayan bir değişme nasıl olabilir?
Tam üstüne bastın. Ahmet Arslan'ın da belirttiği gibi Aristoteles değişmeyi temel bir özne nitelik ilişkisi olarak kuruyor. Yani ortada her zaman değişen bir şey, yani özne ve onun kaybettiği ya da kazandığı bir nitelik vardır.
Evet.
Devinim yani kinesis, bu değişmenin sadece belirli türlerini ifade eden daha özel bir terim.
Anlıyorum. Yani bir değişimin gerçekleşmesi için üç temel bileşen gerekiyor. Doğru mu anlıyorum? Bir sahne, bir aktör ve aktörün değiştirdiği bir kostüm gibi. Mükemmel bir benzetme. Aristoteles'e göre her değişmede üç şey vardır. Birincisi bir şey, yani özne, felsefi terimiyle hypokeimenon, yani altta yatan şey.
Altta yatan şey.
Evet, değişime uğrayan ama değişim boyunca kendisi olarak kalmaya devam eden varlık. İkincisi bir nitelik veya durum, yani form. Yunancası eidos. Bu öznenin kazandığı yeni kostüm.
Tamam.
Üçüncüsü ise bir karşıt, yani enantion. Bu da öznenin terk ettiği, çıkardığı eski kostüm.
Bunu gündelik bir örnekle somutlaştıralım. Mesela masamdaki kahvenin soğuması. Bu üçlü yapı burada nasıl işliyor?
Harika örnek. Kahvenin soğuması. Özne, yani hypokeimenon, kahvenin kendisidir. Değişim boyunca o kahve olmaya devam ediyor.
Aynen öyle. Karşıt durumlar ise sıcak ve soğuktur. Değişim, kahvenin sıcaklık formundan soğukluk formuna geçişidir.
Ya da bir duvarın beyaza boyanması. Özne duvar, karşıt durumlarda boyanmadan önceki renk ve beyaz. Kesinlikle. Buradaki kilit fikir şu. Özne bu iki zıt kutup arasında seyahat ederken kimliğini kaybetmiyor. Tamam, bu temel yapı netleşti. Şimdi gelelim o meşhur listeye. Aristoteles bu genel değişme tanımından yola çıkarak devinimin kendisini nasıl sınıflandırıyor?
Aristoteles devinimi yani kinesisi dört ana kategoriye ayırıyor. Birincisi ve ona göre en temel, en başat olanı yer değiştirme yani fora.
A noktasından B noktasına gitmek.
Aynen öyle. Hareket denince aklımıza ilk gelen şey. Aristoteles için bu en önemli devinim türüdür çünkü diğer değişimlerin çoğu bir şekilde buna bağlıdır.
Neden en temeli bu?
Hem felsefi olarak en saf devinim olduğu için, diğerlerinde hep başka bir nitelik işin içine girer. İkincisi, niceliksel değişme.
Yani büyüme ve küçülme.
Evet, auxesis ve phthisis. Bir canlının büyümesi, bir bitkinin serpilmesi veya bir nesnenin aşınarak küçülmesi bu kategoriye girer.
Burada değişen şey öznenin büyüklüğüdür.
Peki üçüncüsü, bu sanırım en sık karşılaştığımız tür.
Evet, üçüncüsü niteliksel değişme ya da alloiesis. Bir şeyin niteliğinin, yani bir anlamda nasıl olduğunun değişmesi.
Mesela bir elmanın hamken yeşil, olgunlaşınca kırmızı olması gibi.
Harika. Ya da demirin ısıtılınca kızarması. Öznenin kendisi aynı kalır, elma elmadır, demir demirdir ama bir niteliği değişir.
Peki ya dördüncü ve en radikal olanı?
Evet, dördüncüsü oluş ve yok oluş. Yani genesis ve ptora. Bu değişimin en radikal türü.
Neden en radikali?
Çünkü burada öznenin bir niteliği değil, bizzat öznenin kendisi var olur veya yok olur.
Yani bir tohumun ağaca dönüşmesi.
Evet, bir oluştur. Bir canlının ölmesi ise bir yok oluş. Diğer üç devinim türünde özne varlığını sürdürürken, burada özne ya varlığa gelir ya da varlıktan çekilir.
İşte bu yüzden başta söylediğimiz gibi bu bazen en temel anlamıyla devinim bile sayılmaz.
Kesinlikle. Çünkü devinimin sürmesi için değişen bir öznenin olması gerekir. Burada ise öznenin kendisi ortaya çıkıyor veya kayboluyor.
Şimdi bu dörtlü sınıflandırmanın mantığını anlıyorum. Dünyadaki her değişimin aslında bu dört temel fiilden birine indirgenebileceğini göstererek.
Evrene bir düzen ve öngörülebilirlik getiriyor.
Aynen öyle. Ve bu düzenin temel bir kuralı var. Değişim her zaman zıt kutuplar arasında gerçekleşir. Bu iki kutup fikri kilit o zaman. Ama bu bana biraz fazla basit, fazla siyah beyaz geliyor. Hayatta gri'nin tonları da var.
Tabii ki.
Bir şey soğuktan sıcağa geçerken aniden mi sıcak olur? Aradaki durumlar ne olacak?
İşte Aristoteles'in dehası burada ortaya çıkıyor. Bu sorunu öngörmüş. Değişimin başlangıç ve bitiş noktalarının karşıtlar olduğunu söylerken, bu iki karşıt arasında ara durumların, yani mesotes'in varlığını kabul ediyor.
Ha, ara durumlar.
Evet, siyah ile beyaz arasında sonsuz sayıda gri tonu vardır. Soğuk ile sıcak arasında ılık durumlar vardır. İşte bu ara durumlar değişimin ani bir sıçrama yerine dereceli ve sürekli olmasını sağlar.
Ve bu süreklilik fikri Zenon'a karşı kullanacağı en büyük koz olacak, değil mi?
Tam olarak bu.
Peki, bu zıtlıklar üzerinden düşünme tarzı sadece Aristoteles'e mi özgüydü yoksa dönemin genel bir özellik miydi?
Umberto Eco'nun da belirttiği gibi bu antik Yunan zihniyetinin temel bir parçası. Dünyayı iyi kötü, sıcak soğuk, aydınlık karanlık gibi ikiliklerle anlamlandırma eğilimleri vardı.
Anladım.
Aristoteles'in bu zıtlık mantığını fiziğinin merkezine koyması dönemin entelektüel iklimini de yansıtıyor.
Ama o bu ikiliklerin arasına ara durumları yerleştirerek sistemi çok daha sofistike bir hale getiriyor.
Peki ya hız? Aristoteles bir şeyin neden hızlı ya da yavaş değiştiğiyle ilgileniyor mu? Yani modern fizikteki gibi formüller arıyor mu?
Kesinlikle formül aramıyor. Onun derdi niceliksel değil, niteliksel. Ama hızla ilgileniyor, evet. O değişimin hızıyla yönü arasındaki ilişkiyi inceler.
Nasıl yani? Antik fizikteki temel sorulardan biri şuydu. Hız hareket eden cisme mi aittir yoksa içinde hareket ettiği ortama mı bağlıdır?
İlginç bir soru. Bizim için cevap belli gibi.
Ama onun cevabı modern fizikten çok farklı. Bizim için hız, mesafenin zamana bölünmesiyle elde edilen soyut bir değer.
Evet, Aristoteles içinse hız, bir nesnenin potansiyelini ne kadar verimli bir şekilde gerçekleştirdiğiyle ilgili neredeyse ahlaki bir mesele. Bir taşın hızlı düşmesi onun doğasına, yani ait olduğu yere, yeryüzüne daha çabuk kavuşması demek.
Vay canına, taş sanki evine dönmek için acele ediyor.
Aynen öyle. Hız onun amacına ulaşma arzusunun bir göstergesi gibi. Bu yüzden suyun içinde daha yavaş düşer. Çünkü ortam ona direniyor ve amacını gerçekleşmesini engelliyor.
Bu bambaşka bir bakış açısı. Hız bir matematiksel değer değil, bir amaca yöneliklik göstergesi. Peki, bütün parçaları birleştirelim. Bu kitabın 6. kitaba bir hazırlık olduğunu söylemiştin. Bütün bunlar bizi hangi büyük soruya götürüyor?
Bizi doğrudan Zenon'un Aşil ve Kaplumbağa paradoksunun kalbine götürüyor. Hatırlarsan Zenon, hareketin imkansız olduğunu savunuyordu.
Evet, çünkü Aşil'in kaplumbağaya yetişmesi için sonsuz sayıda noktayı geçmesi gerekiyordu.
Aynen. Bu paradoks, hareketi ve zamanı sonsuz küçük kesikli anlara bölerek çalışır.
Tıpkı bir filmi kare kare inceleyip, bakın hiçbir karede hareket yok, demek ki hareket bir yanılsamadır demek gibi.
Tam olarak bu. İşte Aristoteles, 5. kitapta yaptığı bu sınıflandırmayla bu argümanı temelden çürütmeye hazırlanıyor.
Nasıl?
Değişimin ne olduğunu, zıtlar ve ara durumlar arasında sürekli bir geçiş olduğunu netleştirdikten sonra Aristoteles artık Zenon'a şunu söyleyebilir. Sen hareketi yanlış anladın. Hareket ard arda gelen donmuş anların toplamı değildir. O bölünemez, sürekli bir bütündür.
Anladım şimdi. O kuru liste aslında Zenon gibi düşünürlere karşı hazırlanmış felsefi bir cephanelik. Peki bütün bunların bugünkü bilim anlayışımız için anlamı ne?
Hem evet hem hayır. Bu sınıflandırma düşünce tarihinde bir dönüm noktasıdır. Ama modern bilim çok farklı bir paradigma üzerine kuruldu.
Newton'la birlikte tabii.
Kesinlikle. Newton, hareket yasalarıyla Aristoteles'in doğal hareket ve zorunlu hareket ayrımını temelden reddetti.
Aristoteles için taş yere düşer çünkü doğal yeri orasıdır. Newton içinse taş kütle çekim kuvveti yüzünden düşer ve bu kuvvet evrensel bir yasadır.
Yani yaklaşım tamamen değişmiş. Aristoteles neden düşüyor diye sorarken Newton nasıl düşüyor diye soruyor. Tamamen temel fark şu: modern fizik değişmeyi kuvvet, kütle, ivme gibi ölçülebilir nicelikler ve matematiksel denklemlerle açıklarken Aristoteles form, öz, karşıtlık gibi felsefi ve niteliksel bir perspektiften ele alıyordu. Farklı dillerle aynı evreni anlamaya çalışıyorlardı diyebiliriz.
Çok güzel bir özet.
Bu bölümde Aristoteles'in fizik eserinin 5. kitabında değişme ve devinimin teknik sınıflandırmasını inceledik. Aristoteles'in dört devinim türü, karşıtlıklar arasındaki geçiş, hız ve yön tartışmaları hem antik fiziğin hem de modern düşüncenin temel meseleleri için çarpıcı ipuçları veriyor.
Kesinlikle. Ve bu hazırlık tamamlandığına göre bir sonraki bölümde 6. kitaba geçerek süreklilik, kesiklilik, zamanın atomize olup olamayacağı ve hareketin bölünebilirliği gibi o kritik sorunları ele alacağız. Felsefe 1.10'u takip etmeyi, yorum yapmayı ve yeni bölümler için önerilerinizi bırakmayı unutmayın. Aristoteles, değişimi anlamak için dünyayı niteliklere ve zıtlıklara böldü. Bugün ise biz değişimi denklemlere ve verilere döküyoruz. Sana son bir düşünce bırakalım. Acaba bu iki bakış açısından hangisi bir şeyin ne olduğunu anlamak konusunda bize daha fazlasını söylüyor? Onun özsel nitelikleri mi yoksa matematiksel davranışları mı?